Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Alfa Romeo yüz kırk altıya yeni lastik taktık. Lastikler hakkında kısa bir video çekeyim dedim. Lastiğin markası Bridgestone. Ee, en son çıkan, yeni çıkan bir lastikmiş. dört. Aslında lastikler yazlık ama kar olmadığı sürece kışın da kullanılabilirmiş. Ee, bir yani ne kadar sürdüm? Yani on beş yirmi kilometre, otuz kilometre falan sürdüm. Yani eski lastikleri zaten çok kötüymüş. Lastik cidden çok önemli. Yani arabanın bu arada rot balans ayarı da yapıldı. Arabanın uzun süreden beri rot balans ayarı da yapılmıyordu. E, direksiyon sürekli e, sola doğru gidiyordu. Hani direksiyon tutmak gerekiyordu. Direksiyon tutmadığı zaman araba hemen sola doğru gidiyordu. O da düzeldi. Ve lastiklerle inanılmaz bir şekilde fren mesafesi ve arabanın <laughs> sesi, gidişi, hani tabii bunun rot balansla da alakası vardır ama inanılmaz bir şekilde değişti. O yüzden hani lastiklerinizi değiştirmeniz gerekiyorsa lastiği mutlaka ertelemeyin. Bir de yani can, yani araba bize taşıyor sonuçta. Lastikler çok önemli. Böyle bir kısa bir video çekeyim dedim. E, Alfa Romeo için almak isteyenler varsa ise Bridgestone'un en son çıkan e, lastiği. E, dört lastik iki bin T L civarında tuttu. Rot balans bu arada e, siboplar da değişti. Siboplar bir on beş T L'lik normal plastik siboplar varmış. Bir de işte bu metal siboplar, çelik siboplar varmış. E, bunlar yirmi beş T L'ydi. Dördünü de çelik siboplarla beraber değiştirdik. Şöyle lastiğin şeyini de göstereyim. Ölçülerini de göstereyim. Lastik bu arada e, inanılmaz derecede fark etti. E, almak isteyenlere dediğim gibi tavsiye ederim. iki yılda garantisi var. E, otuz iki bar basılması gerekiyormuş bu arada lastiklere. Zaten aldığınız yere gittiğiniz zaman bir ayda bir gelin dediler. Lastiklerinizin havasını falan kontrol edelim dediler. Evet, bunlarla ilgili kısa bir video çekeyim dedim. E, ha bu arada sis farının bir tanesi Alfa'da, bakın sağdakine bakın var, soldakinde yok. E, sola da bugün cam kestirdik. Yalnız e, farla camı takamadık. Onu da artık bir sonraki videolarda takacağız. E, takarken de videosunu çekebilirsem kısaca videosunu çekerim. E, sis farı, soldaki sis farı, yani bu sis farı yanmıyor. Bu da zaten cam olmadığı için bu da zaten küflenmiş müflenmiş, bu da zaten bozulmuş, bu da yanmıyor. Evet, böyle de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.